Açılışta şöyle bir cümle kullanıyor. Batmanlıları büyük şehirlere gitmek mecburiyetinden kurtaracağız. Bizim de yakın bir zamanda Batman'la ilgili çok temel bir hedefi, artık mottomuzu ifade etmiştik. Demiştik ki Batman'ın bundan sonraki hedefi büyük şehir olmaktır ve bizlerin de görevi büyük şehir olmaya giden yoldaki her taşı döşemektir. Batman'ı evet, Batman'ı büyük şehir olmaya hazırlıyoruz. Şu anda Türkiye'de büyük şehir olmayan elli bir vilayetin içerisinde büyük şehir olma potansiyeline en fazla yakın olan illerden bir tanesi ve aynı zamanda da il merkez nüfusu en büyük olan il Batman. Dolayısıyla bizim hedefimiz de bundan sonra Batman'ı büyük şehir olmaya hazırlamaktır. Mehmet Söyler Bey de şunu söylemişti. Batmanlıları büyük şehirlere gitmek mecburiyetinden kurtaracağız. Allah rahmet eylesin, biz de Mehmet Bey'e buradan diyoruz. Batmanlılar büyük şehirlere gitmek mecburiyetinde kalmayacak. Çünkü Batman büyük şehir olacak.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin illezî gâle fî hadîsih li kulli dâin devâun. İlahi ya Rabbi, açılışında bulunduğumuz bu hastanemizi şehrimiz için hayırlı ve mübarek eyle. Hastane sahibi kardeşlerimiz için hayırlı ve mübarek eyle. Yapacakları bu hizmette kendilerini utandırma, mahcup etme, başarılı eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu hastanemizin temelini atarken merhum Doktor Mehmet Bey aramızdaydı. Ancak bugün aramızda değil. Ruhunu haberdar eyle ya Rabbi. Merhuma affınla, merhametinle muamele eyle, ruhunu şad eyle, mekanını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu hastanede görev alacak doktorlarımız başta olmak üzere tüm sağlık çalışanlarımıza muvaffakiyetler nasip eyle ya Rabbi. Buraya gelecek hastalarımıza ve bütün hastalarımıza acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Bizlere de sağlık, sıhhat, afiyet içinde bir ömür nasip eyle ya Rabbi. Açılışımızın hayırlı olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Gözün.